Ya sevgili basın veya bu işi yapanlar. Ya niye yokum? Neden? Kötü mü konuşuyorum? Reytingim mi yok? <laughs> Yani canlı yayında küfür mü ediyorum? Yanlışlığım ne? Ben bunu çözemedim. Hiç önemli değil. Bak maddi olarak hiçbir ihtiyacım yok hiçbir şeye. Ama maneviyat olarak ben futbolu bilen bir insanım. Gol vuruşlarım ortada. Ama bir şeyler öğretmek istiyorum. Yeni Tanju'lar niye çıkmasın? Beni bırak ya, beni genç takımına al ya. Ya söz veriyorum genç takımda o çalışayım ya.
Ya ayak içi vurmanın tekniğiyle omuz adalelerini kullanarak kafa atmanın tekniğini göstersen yeter zaten. Bir de yaşadıklarını, soyunma odalarında yaşadıklarını anlatsan yeter.
Anlatsak değil mi? Yani çok önemli şeyler.
Yani teknik bilgiye de fazla gerek yok.
Ve gerekli ve ihtiyaç yaşanmışlıklar bunlar.
Doğru.
Sevgili Ümitçiğim. Yani tarihe baktığımız zaman Neuchâtel'di, Monaco'ydu, milli maçlardı. Hakikaten güzel şeyler yaşattık Türkiye'ye futbolcu arkadaşlarımla. Ama yani halkla ilişkim on numara. Sevgi, saygı her şey var. Ama gel gör ki futbolun 10 kilometre, 100 kilometre uzağında hapishanedeyim baba. <laughs> Şartlı tarihiyi bekliyorum.
Çıkarttık seni, şartlı tahliye atlattığın zaman bundan sonra artık sana bu kapılar açıktır.
Canımsın. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Şu anda bir sonuçlara bir bakalım. Şu ana kadar goller geldi galiba.
Lütfen.
Galatasaray'ın 11'i belli oldu. Onu verelim.
Güzel.
Onun üzerine senden yorum isteyeceğim.
Lütfen.
Geçen hafta Denizlispor'u farklı yenen Galatasaray'ın 11'inde bir tek Akbaba kenarda, Emre Kılınç oynuyor. Böyle bir rötuş yapmış Fatih Terim.
Sadece isimler aynı, soyadlar değişmiş.
Aynı Donk Marcao, Taylan yine ön libero tek orada. Babel uçta. Emre Akbaba var, Emre Kılınç yok bu sefer.
Değişen bir şey yok. İkisi de sol ayaklı. Emre Akbaba biraz daha tecrübe. Galatasaray'da eskiden beri oynayan bir arkadaş, ayağı kırılmıştı.
Evet. Tabii tabii.
Çok da başarılıydı.
Çok talihsiz sakatlıklar geçirdi.
O da çok büyük sakatlık geçirdi. Yani bu maç çok zor. Ben sana söyleyeyim. Kolay maç yok. Niye? Deplasmanda oynuyorsun. Sadece şöyle bir avantajı var bana göre Galatasaray'ın. Malatyaspor'daki sıkıntılar, sorunlar, maddi manevi.
Evet. İdmana çıkmadıkları, paralarını alamadıkları gibi dertlerle boğuşuyorlar.
Tabii aynen bu dertler büyük.
Evet.
Şimdi diyecekler ki yenildiği zaman da ya idmana çıkmadınız futbolcular, o yüzden mağlup oldunuz.
Bakın.
Yok arkadaşlar. Sevgili yöneticiler, böyle yönetim olmaz. Sen futbolcuyla bir sözleşme yapıyorsan bu sözleşmenin gereğini yapmak zorundasın. Eğer ücretlerini ödemezsen, bunların da tabii böyle bir hakkı var ama bu yanlış. Doğru olduğunu söylemiyorum. Ama sen de ne yapıp yapıp attığın imzanın altına nasıl imza attıysan onun karşılığını yapmak zorundasın. Ne oldu bugün? Şimdi moral yok, motivasyon yok, hava yok, zaten taraftar yok. Malatyaspor nasıl kazanacak? Bir tarafta 55 milyon euroluk bir takım var, bir tarafta 10 milyon euroluk bir takım var. Bir taraftaki Malatyaspor'un şartları ortada, sorunları ortada, sıkıntıları ortada.
Evet.
Bir taraftaki Galatasaray'daki futbolcu arkadaşların
Evet. Ama çok yakın tarihte Tanju bir kupa maçı oynadılar.
evet
90 artıda Luyindama o kafayı atmasa kupa yan elenmişti.
eleniyordu.
O Malatya elemişti.
Kesinlikle.
Nitekim 120'nin sonunda da bir penaltı farkıyla ucundan kıyısından tur atladı Galatasaray.
Şimdi şunu söylemek istiyorum. Galatasaray da kötü oynuyor.
Galatasaray da yavaş oynuyor sevgili Ümit'ciğim. Çok böyle topu gezdiriyorlar. Sağ bek, sağ açığa, sağ açık, sağ beke, sağ bek, sağ stopere, sağ stoper, sol stopere. Yani birinci bölgede Galatasaray o kadar ağır oynuyor ki ne oluyor ister istemez topu kaptırdığı zaman Malatyaspor çok rahat şekilde 11 ile kendi birinci bölgesine, ikinci bölgesine alanları kapatıyor.
Evet. Gelebiliyor.
Sorun yaşamıyor. Zaten Galatasaray'da dikine oynayan bir tane futbolcu var. Biri Emre Kılıç, biraz da Taylan. Öbürleri adam eksiltmede zorlanıyor. Futbol neyi gerektiriyor? Çabuk araya ve kanatlardan oynarsan kazanıyorsun.
Evet.
Şimdi Galatasaray'a bakıyorum. Galatasaray'da kanatlardan oynayacak kimse yok. Şimdi biz niye Onyekuru'yu arıyor Galatasaray? Soruyorum.
Hızlanmak için belki.
Başka neden yok. Evet. Niye? Çünkü 24, 22 futbolcu var değil mi Ümit'ciğim burada?
Evet.
22'nin en çabuğu Onyekuru. Bir fazla. Yani futbolcuların hızları hemen hemen hep aynı.
Doğru.
Hep aynı. Yetenekleri ve zekaları çok önemli. Futbol bir matematik. Buraya gidelim, devam edelim.
Denizli'ye bir gidelim. Denizli Karagümrük.
Denizli'den Denizli'ye sevgiler.
<laughs> Evet, Yukatel Denizli Spor Fatih Karagümrük maçının öncesinde sevgili İbrahim Alayont'la birlikteyiz. Kadrolar belli mi? Herhalde bellidir.
Evet sevgili Ümit Aktan, Yukatel Denizlispor Fatih Karagümrük karşılaşması saat 16'da başlayacak. 21. haftanın en kritik mücadelelerinden birine ev sahipliği yapacak Denizli. İki takımın da ilk 11'i belli oldu. Yukatel Denizlispor kalede Pantilimon, Özer, Liesman, Lopez, Kubilay, Muravski, Recep Sako, Ahmet Yasin Sagal ve Rodallega 11 ile sahaya çıkacak. Konuk ekip Fatih Karagümrük ise Viviano, Koray, Rocco Campi, Balkovec, Ndiaye, Bertolacchi, Lucas Castro, Alessandao, Borini ve Mevlüt Erdinç kadrosuyla sahaya çıkacak. Kritik mücadeleyi Erkan Özdamar yönetecek. Özdamar'ın yardımcılıklarını ise Ali Saygın Ögel ve İbrahim Bozbey yapacak. Mücadelenin dördüncü hakemi ise Caner Ak. Karşılaşma saatinde havanın açık olmasını bekliyoruz meteorolojiden aldığımız bilgiye göre diyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz. Daha sonra bir gelişme olursa maçın öncesinde bağlanırız. Nasıl bir maç bekliyorsun? İkisi de açık oynayıp kazanmayı oynayacak bir takım.
Şimdi Karagümrük geçen hafta bende hayal kırıklığı uğrattı. Ya Galatasaray'ı yenmişsin.
Evet, hiç diş gösteremeden yenildi.
Yani Galatasaray'ı yenmişsin. Büyük takımlara başa baş oynuyorsun. Harika şeyler yaratıyorsun. Kimsenin beklemediği bir Karagümrük var. Bir çıkışı var. Hakikaten iyi bir takımları var. Özellikle ileri uçta oynayan o golcülerin çabukluğu çok önemli. Hani biraz evvel dedim ya o çabukluk. İşte Hatay'ın 9 numarası Karagümrük'ün o ileri oyuncuları takımın sonuca gitmesine sebep oluyor Ümit Aktan.
Evet.
Sebep bu. Niye? Bütün bak buradaki hepimizin hızı aynı. Ama o arkadaşlar bir üst level'da. Nasıl Rıdvan zamanında bir çıkış yaptığı zaman tık diye durabiliyorsa onlarda da öyle bir yetenek var. Farklı bir yetenek var.
Evet.
Biraz da zekaları var. Onyekuru'yu o yüzden alıyorlar. Şimdi Denizlispor'da sadece Rodallega var.
Evet. Evet. Bir tek ona atarsan ancak.
Şimdi onunla onu kapadığın zaman Denizlispor'un gol atma şansını eksiltiyorsun, azaltıyorsun.
Evet.
Şimdi bir Rodallega takım ligde tutamaz. Tutamaz. Karagümrük bence daha favori. Ama baktığımız zaman içeride oynadıkları maçlara Denizlispor bir baskı altına alıyor rakibini. Ama fırsat ve gol pozisyonu bulmakta çok zorlanıyor. Rakip de kontra ataktan bir geliyor. İşte geçen hafta Hatayspor maçları vardı.
Evet.
2-0 mı 3-0 mı ne? Denizli'de bir hafta evvel oynanan maçta Denizli'de Hatayspor, Denizlispor'u farklı bir şekilde yendi.
Evet. Ya. Yendi.
Yendi.
Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. İttifak Holding Konyaspor, Fraport Antalyaspor 0-0 devam ediyor. Keçiören Gücü 2-0 yaptı Boluspor karşısında. Tuzla Spor, Akhisarspor karşısında kendi evinde 3-0 mağlup.
Orada bir şey söyleyebilir miyim?
Bir gol sesi anında canlı olarak düşüyor. Ajax Fortuna Sittard karşısında 1-0 öne geçti. Bordeaux Angers maçı 2-0 oldu. Juventus 1, Bologna 0, Jamshedpur 0, Hyderabad 0. Hyderabad yenerse lider oluyor. Hindistan Ligi'nde Chelsea Luton Town FA Cup'ta 0-0 berabere. 15.30'da 15 dakika sonra başlayacak maçlar var. Puan cetvelimiz var mı arkadaşlar? Bu sonuçlara göre canlı yaşayan bir puan cetveli görelim. Bayağı değişiklikler var çünkü Giresunspor ve İstanbulspor ilk ikide direkt çıkıyorlar. Samsun Altay maçı var ki bugün yani can dayanmaz.
Çok özel bir maç.
Senin memleketin <laughs> haftanın derbisi büyük maç.
Haftanın derbisi. Evet, memleketimin maçı.
3, 4, 5, 6 playoff oynayacak. Bursaspor dünkü Adana Demirspor galibiyetiyle oraya çok önemli.
Önemli bir galibiyet aldı. Çok değerli bir 3 puan aldı.
Oraya kendini attı. Tuzla Spor yalnız 33 yapacakken 30 puanla playoff'un dışında kaldı.
Orada Tuzla Spor gelmişken şunu söyleyebilir miyim sevgili Ümit? Şimdi Tuzla Spor 0, Akhisarspor 3.
3.
Sonuç böyle bitecek değil mi?
Evet.
Sonra ne olacağını biliyor musun?
Ne olacak?
Tuzla Spor Teknik Direktörü gidecek. Göreceksiniz. <laughs> Göreceksin. Ya bu Türkiye böyle.
Bu sonuç götürür çünkü.
<laughs> Ama yani ne kadar parasal anlamda harcadılar bilmiyorum. Tuzla Spor'un hedefi lige çıkmaksa hop hop derim.
Tabii, tabii. İlk ikiye girip direkt çıkmak.
Ya öyle mümkünatı yok.
Diyor.
Kolay mı hocam Samsunspor'un, Giresunspor'un, Adana Demirspor'un, Altay'ın olduğu, Giresunspor'un olduğu yerde Tuzla Spor daha geçen sene ben onların finale çıkma maçını da seyrettim. Öyle kolay değil baba.
Değil.
Öyle kolay değil her şey.
İkinci sayfaya bakabilir miyiz acaba?
Lütfen.
Güven Mengü'den rica edelim. Bu sonuçla Akhisarspor tehlike bölgesinin içindeydi. Düşme hattındaydı. Birdenbire 16 puanla kendini yukarıya aldı. Bir de üstelik averajı da toparladı. Menemenspor'un averajla da üstünde şu anda.
Yani Şimdi baktığımız zaman bana göre Ankara Spor, Eskişehir Spor havlu atmak üzereler üstad.
Yani evet.
İşin gerçeği bu.
Çok zor buradan dön.
Baktığımız zaman
Hele Eskişehirspor'un bu tahtası kapalı, transfer yasağı var. O futbol kenti yok olmaya doğru gidiyor.
ona çok üzülüyorum.
Ya.
Gerçekten Eskişehir futbol şehri. Muhteşem bir taraftarı var. Ama ne yazık ki çok büyük borçları var. İşte ne var? İşte yöneticilerin ve gelen futbolcuların fazlalığı. Kaç tane futbolcu orada biliyor musunuz duruyor ve borçları var? Yaklaşık 150 milyon borçları var sevgili Ümit Aktan.
Ya. Nasıl toplayacağım bunları? Öde öde bitmez tabii.
Bunu nasıl kim verecek? Ne yapmayı planlıyorlar? Geçen sene düşmüşlerdi. Sonra amatöre düşecekler. Borçları sıfırlayacaklar. Yeni bir takım yaparak gelmek zorundalar.
Yeni Eskişehirspor yapacaklar adını.
Aynen yeni Eskişehirspor yaparak gelmek zorundalar. Başka türlü gelemezler.
Başka çare. Birçok takım bu yola başvurdu.
Başvuruyor. Mesela şimdi Eskişehir gitti. Ankara Spor da gitti diye ben düşünüyorum.
Evet.
Balıkesir, Menemen Spor, Akhisar, Bolu. Bir de Ümraniye. Bu dörtlü beşli arasında kendi sahasında kazanamayan, deplasmanda kaybetmeyen, bir puan dahi alabilen takım hangisi olursa oradan kurtulacak.
Evet.
Ama şimdiden üçüncü takımı 16. sıradakini söylemek çok erken.
Doğru.
Çünkü daha ikinci yarı yeni başlayacak.